Selamun Aleyküm ve Rahmetullah Berekatuhu kardeşler. Kardeşler, sırtımda yük var, hem yürüyorum kardeşler. Bitki topluyorum hem de kardeşimizin e, sorusunu okuyalım ayrısıyla. YouTube'dan bir kardeşimiz yazmış. Demiş ki hocam demiş, bu piyasadaki hocalar demiş neden demiş, ne zaman demiş birisi Kur'an, sünneti, tevhid anlatmaya başlasa hemen demiş işte e, hemen e, onun önünü kesmeye çalışıyorlar. Sen anlatamazsın, sen kimsin, şusun, busun. Bunlar hemen ulu ortada demiş, insanların göz önünde orada burada insanları rezil ediyorlar. Hemen bütün insanlar işte bu şöyle böyle, bunun ilmi yok, bu şöyle, bu şöyle, bu böyle, bu şarlatan, bu şöyle, bu böyle. Sürekli kötü. Bunların demiş amacı demiş. Bunların amacı demiş din olsa demiş kardeşimiz. Kardeşimizin yani yazısını okuyayım. Bunların demiş amacı din olsa demiş. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ashabının yaptığı gibi kardeşinin ayıbı kusuru varsa onu önce örterler, duyurmazlar. Çünkü kim birinin işte ayıbını kusurunu ortaya çıkarırsa Allah da onun ayıbını ortaya çıkarır buyuruyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem demiş. Doğru, sahih hadis. Bunlar samimi olsalar demiş, çekerler kenara, ya kardeşim sen Kur'an sünneti dini anlatıyorsun ama şurada şurada hatam var diye onu tatlı bir şekilde bir kenarda uyarırlar demiş. Zira demiş bütün selef alimlerinin, Kur'an sünnet alimlerinin demiş yolu bu değil mi? Doğru, bu. Peki demiş bunlar neden sürekli ulu ortada insanlara demiş işte bunları kötü rezil ediyorlar. Evet, e, burada çok güzel bir konuya değinmiş kardeşimiz. Bunların gerçekten dini, bunların derdi din olsa gerçekten kardeşlerim. Bunların bakın derdi din olsa kardeşim dedi ki bunların gerçekten derdi din olsa, bunlar gerçekten Allah ve Resulünü seviyorsa, bunlar gerçekten Allah Resulü'nden gidiyorsa böyle yapmazlar. Çekerler kenara, ya kardeşim bak senin şurada şurada hatan var, şu yanlışın var, bu kusurun var der. Onu tatlı dil güler yüzle e, ikaz etmeye çalışırlar. Ulu ortada onun ayıbını kusurunu ortaya çıkarmak Müslüman bir insana asla yakışmaz. Ahlak kurallarına aykırıdır kardeşler. Doğru söylüyor kardeşimiz. Bakın ben küçüklüğümde mesela çocukken camide imamlık yapıyordum. İlk mesela bana dedi ki işte koca camide o zamanlar mesela Mehmet'im ya dedi sen niye namaz kıldırmıyorsun dedi. Bak Kur'an'ı öğrendin. Ben mesela Kur'an-ı Kerim'i kendi kendime öğrendim. Kimse öğretmedi. İşte baktı mesela hocanın yanında birkaç oturdum baktım. Olmuyor. Kendi kendime öğreneceğim dedim. Elhamdülillah öğrendim. Daha sonra hocanın yanında okumaya başlayınca baktı düzelt okuyun dedi. Güzel öğrenmişsin dedi. Yani daha sonra biraz daha geliştirdik her neyse. Ya dedi sen niye namaz kıldırmıyorsun dedi. Ben de dedim ya ben çok, o çok fazla ilmim olur mu ya dedi. Sen bak Fatiha suresini biliyorsun. İhlas, Felak, Nas, Ayet-el Kürsi bir sürü ayetler biliyorsun. Kıldır dedi bak biz dedi cami hoca bulamıyoruz dedi. Hepsi para istiyor dedi. Sen Allah için bu işi Allah için yapıyorsun dedi. Her işin Allah için yapıyorsun. Kıldırırsın dedi. Ben de neyse e, hoca da işte bir ara hacıya falan gitti. kırk beş elli gün gelmedi görevli olarak. Ben de e, tamam dedim. Camiye bakmaya başladım. İlk camide namaz kıldırdım. Bakın iki türlü üsluptan bahsedeceğim. Biri yıkıcı tenkit olarak uyarı, uyarı yapıyor. Biri yapıcı tenkit olarak uyarı yapıyor. Ne güzel bak, yapıcı tenkit olanı da anlatacağım, yıkıcı da anlatacağım.
Namaz kıldırdım arkamda işte emekli imamlardan kardeşler, ismini vermeye gerek yok. İki kişi, iki kişi hakkında konuşacağım. Biri daha namazı bitirdik. Bitiri bitirmez dakika bir gol bir misali. Bismillah da hemen bütün cemaatin içinde sen ne biçim namaz kıldırıyorsun? Ne oldu? Ne oldu hocam, ne var? Hayırlı nerede hatam var? O da hoca olduğu için söyleyeyim. Sen işte şey yanlış okudun. Ne biçim namaz kıldırıyorsun? Sen kaç para alıyorsun buradan? Bak, bak niyetini de ortaya koymuş oldu. Ben dedim ki hocam birincisi dedim bu şekilde uyarı yapmanız doğru değil. Bir kenara çekersiniz. Zaten cemaat de söyledi mesela. Tatlı uyarsınız. İkincisi ben dedim para almıyorum. Bu işi Allah için yapıyorum. Ben sabah namazını kıldırdım mı gidiyorum işime gücüme, e, inşaata gidiyorum, ovaya gidiyorum, çapaya gidiyorum, hurda toplamaya gidiyorum. Öğlen namaz kıldırıp tekrar gidiyorum. Ben bu işi Allah için, ben camiden Allah'ın evinden para almıyorum. Namazımı da Kur'an sünnete göre, sahih hadislere göre doğru olarak kıldırmaya çalışıyorum. Bildiğim kadarıyla, araştırdığım kadarıyla dedim. Her neyse kardeşler, bu böyle yaptı bakın. Bunun yaptığı yıkıcı tenkit doğru değil. Şimdi bu piyasada hocaların yaptığı gibi. Herkese duyurdu yani benim hatamı, kusurumu. Sen yanlış okuyorsun, yanlış yapıyorsun. Böyle uyardı insan içinde beni mesela şey yaptı yani. Rencide etti diyelim kardeşler. Öbürkü bir tane de bak çok iyi adam. Allah senden razı olsun dedi. Oğlum Mustafa, Allah senden razı olsun. Mustafa oğlum Allah senden razı olsun. Çok güzel bak ne güzel başladın, Bismillah dedin başladın. Oğlum biraz da böyle kendini şu şu konularda geliştirsen iyi olur. Ben sana acı sana bir tavsiye ediyorum. Bak sakın ha yanlış anlama bak. Acı sana ben sana böyle bir uyarıyorum. Acı sana böyle seni bir kenara çektim. Sakın bana yanlış anlama olur mu? Hakkını bana helal et. Kırıldıysan darıldıysan bana hakkını helal et. Ne olursun oğlum yanlış anlama bak. Tatlı, bakın yapıcı tenkide bakın. İşte bak bu işte kardeşler. Böyle olmalı yani. Orada ulu ortada YouTube'larda, Telegram kanallarında e, Müslüman kardeşin insan içinde böyle yok şöyle yok böyle. Bir de üstelik bu zanla yani. Bu da bu zanla yani kesin de değil. Zan yani oradan buradan duyduğunu, tahmin ettiğini söylüyor. Allah Azze ve Celle bunu yasaklıyor zanla hareket etmeyi. Her neyse. İşte kardeşler bu. Bakın bu şekilde bir insanlara üslupla yaklaşmak lazım. Yani biz mesela daha önce sohbet yaptık. Bizim burada mesela sohbet yaptık. Daha sonra şikayet mekadet ettiler. İşte içeri içeri girdik. Yok yalanlar, iftiralar neyse. Yani yaptık. Ben orada da söylüyordum mesela. Geçmiş gün mesela Erdal abi vardı. Başkaları vardı. Bugün sen anlat, bugün ben anlat, bugün o anlatsın. Yani hiç kimse hocalık taslamasın. Herkes bildiğince anlatsın. Birinin hatası kusuru varsa e, sohbet bittikten sonra kenara çekeriz, uyarırız. Hata yaptın burada kardeşim deriz, düzelt deriz. Böyle yani. Ben hala daha halen de Allah'a azze ve dua ediyorum. Mesela yani imkanlarımız yok. Maddi imkanlarımız yok. Bir yerimiz yok. Bir toplanacak bir yerimiz yok mesela. Ben daha halen de burada kardeşlere söylüyorum. Ya bir yerimiz olsa da diyorum. İşte bu hafta sohbeti şu ayıp verse, öbür hafta Çağlar verse, öbür hafta işte atıyorum mesela Enes abi verse, öbür hafta işte Bayram abi verse, öbür hafta Selçuk kardeşim verse. Ne bileyim yani kim denk gelirse hepsi aklıma gelmiyor isimler. Yani her içinden böyle birileri verse diye böyle söylüyorum yani hep. Hep böyle yapıyorum. Hep böyle söylüyorum mesela. Şimdi mesela misal olarak namaz kılıyoruz. Ben namaz falan, cuma namazı falan kıldım. Mesela istiyorum ki öbür kardeşler de kıldırsın. Yani öyle istiyorum yani. Ama işte dediğin gibi olmuyor kardeşler. Yani e, biz bunun derdindeyiz. E, derdi din olan bir insan kardeşler kesinlikle böyle yapmaz. Rabbime emanet olun. Benim fazla almıyor. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.